İnsan dünyaya gelirken muhtaçlık suyunda yıkanmış, acizlik hamurunda yoğrulmuş ve yalnızlık denizine atılmış bir varlıktır demişti nenem. Çocuktum. Ne demek istediğini anlamadım. Bir kardeşi olmalı insanın. Bir tane de olsa mutlaka bir kardeşi olmalı demişti. Ben de çok istedim. Bir kardeşim olsun istedim hep. Etrafımdaki çocuklara baktım. Hepsinin birer kardeşi vardı. Beraber oynarlar, beraber gezerler, beraber yaramazlıklar yaparlar, beraber kavga ederler. Didişirler, kızarlar ama bir sıkıntı oldu mu dayarlar omuzlarını birbirine. Kardeş değil, sırtdaş olurlar. Anama dedim kaç kere. Neden tek çocuğum ben? Neden hiç kardeşim yok? Kaç defa küstüm, kaç defa kapattım kendimi odalara. En sonunda aldı beni karşısına, gönül dağını gösterdi. Dedi al bak, senin kardeşin bu. Dağdan insana kardeş olur mu? Sırtını dayamaksa mesele, gönül dağından güzel dağ mı var? Ben sırtımı hiçbir dağa yaslayamadım. Ne oyun oynayacak bir kardeşim, ne arkadaşım, ne de kimsem oldu. Ben Rıfat. Yemekçi Hacer'in oğlu, Kellerin Rıfat. Kendimi bildim bileli yalnızdım hep. Omuz omuza vereceğim, sırt sırta duracağım bir kardeşim olmadı. Belki ben de ondan olamadım. Hep eksik, hep yarım kaldım. Kardeş dediğim dağ benden kimleri kimleri aldı. Bana da hep yalnızlığı kaldı.
Allah Allah. Bu çocuklar ne alıyor ki? Anahtar üstünde kalmış herhalde, bir şey yok oğlum. Mihriban. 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 Bir şey yok oğlum. Bir şey yok. Bir şey yok. Mihriban. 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 Bir şey yok oğlum. Oğlum bir şey yok. Oğlum. Sen burada bekle, tamam mı? Bir şey yok. Mihriban. Mihriban. Kızım yok bir şey. Mihriban. Mihriban. Mihriban ne oldu? Ne oldu gülüm? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu gülüm? Komşular! Komşular yetişin! Mihriban. Mihriban. Tamam gülüm. Tamam. Tamam gülüm gülüm.
Baba, anneme ne oldu?
Bir şey yok oğlum. Oğlum bir şey yok. Tamam sen burada dur. Bir şey yok.
Rıfat ne oldu oğlum?
Ya bilmiyorum, bayıldı herhalde. Teyze içeride bebeler var. Siz göz kulak olun olur mu?
Tamam yavrum korkma.
Tamam. Dayı kapıyı aç.
Bir şey yok. Yok bana bir şey olmaz.
Anne!
Gel Ömer.
Yok baba!
Bir şey yok Ömer'im, gel gel.
Gel bize gel. Gel yavrum sen.
Yok oğlum bir şey yok oğlum.
Gel, gel oğlum gel.
Yok yok çocuğum.
Anne!
Yok gelecek annem.
Gel oğlum gel.
Yok çocuğum. Yok yok.